Bugün size çok yaygın ama aslında bir o kadar da bilinmeyen bir psikolojik fenomenden bahsedeceğim. Sizi insanların sevmesini sağlamanın kısacık bir yolundan bahsedeceğim. Yolundan bahsedeceğim. Niye öyle oldum ben? Ya bu maruz kaldım. Maruz kalmak işte bu. Sizi insanların sevmesini sağlamanın yolundan bahsedeceğim. <laughs> Arkadaşlar, İnce İşler Klanı'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Özgür Uysal. Size okulda ve işte öğretilmeyen her şeyi öğretmeye devam ediyorum. Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlıyorum. Arkadaşlar, bu bir psikolojik fenomen. Bunun ismi Spontaneous Trait Transference. Kişisel özellik aktarımı diye Türkçe'ye çevriliyor. Eğer ki insanların sizi sevmesini hızlı bir şekilde sağlamak istiyorsanız ya da bu insanlar neden bana uyuz oluyor diye merak ediyorsanız bu fenomene lütfen dikkat ediniz. Şöyle kısaca anlatayım size. Başka bir durumu ya da kişiyi anlatan insanın anlattığı biçimin kendisine atfedilmesi durumu. Şimdi karmaşık geldiyse şöyle söyleyeyim. Siz başkaları hakkında ne söylüyorsanız insanlar da sizin o anlattığınız şey olduğunuzu düşünüyorlar. Yani sizin söylediğiniz şeyi size koyuyorlar. En basit haliyle bu. Eğer ki birinin hakkında o yalancıdır, o şöyle güvenilmez biridir, o böyle şerefsizdir filan diye bahsediyorsanız insanlar da sizin aynı şekilde yalancı, güvenilmez ve şerefsiz biri olabilme ihtimalinizi düşünüyorlar. Bu hiçbir mantıksal açıklaması olmayan tamamen içgüdüsel yaptığımız bir şey arkadaşlar. Ne olursa olsun bir insan bir şeyden çok fazla bahsetmeye başladığı zaman içgüdüsel olarak bizde o ampulleri yakıyor. Yalancı ampulü, güvenilmez ampulü veya işte kötü davranışta çirkin ampulü, cimri ampulü. Siz bunları söyledikçe insanlara bunu düşündürüyorsunuz. Anlatan da siz olduğunuz için sizin hakkınızda da sanki oymuşsunuz gibi düşünüyorlar. Siz öyle olmayabilirsiniz. Tam da emin değilim. Belki de olabilirsiniz bu kadar insanlar hakkında çok fazla bahsediyorsanız kötü anlamda. Ama eğer ki bunu istemeden yapıyorsanız dikkat ediniz diye sizin için on tane madde çıkarttık. Hocam buraya çok güzel yazdı. Nizami bir şekilde bulutun içerisine de almış bunu da. Şimdi birincisinden başlayalım. Dedikoduyu bırakın arkadaşlar. Başkaları hakkında yaptığınız kötü konuşmalar size aynı şekilde kendi kuyruğunu yiyen bir yılan gibi dönüyor. Zaten Spontaneous Trait Transference'ın, S T T'nin temel varsayımı bu. O yüzden dedikodu yapmayın. Dedikodunun kimseye hiçbir faydası yoktur arkadaşlar. Kimse dedikodu sevmez. Herkes bir şekilde yapar ama yapana da yapılana da hiçbir şekilde fayda etmez. Yapmayın. Gelelim ikincisine.
İltifat edin arkadaşlar. Güzel şeyler söyleyin. Hem insanlar hakkında, hem karşınızdaki hakkında, hem kendiniz hakkında. Her zaman güzel şeyler söyleyin. Kimse negatifi sevmiyor. Üstelik şu anda öğrendiğinize göre, bilmiyorduysanız şu ana kadar, siz başkaları hakkında kötü bir şey söylediğinizde o dönüp size de giriyor. Neden kötü bir şey söyleyesiniz? Hep insanların iyi taraflarını, iltifat edeceğiniz tarafları ortaya çıkartın. Dolayısıyla siz de kendinizin o taraflarını karşınızdakinin zihninde ortaya çıkartın. Gelelim üçüncüsüne. Dalga geçmeyin arkadaşlar. Şimdi bazı insanların şöyle bir hayatta kalma, grup içerisinde özellikle hayatta kalma modeli vardır. Dalga geçerek sindirir ve onları önemsizleştirip kendilerini önemli hale getirmeye çalışırlar. Bu çok klasik bir değersiz alfa davranışıdır. Yapmayın. Bu şekilde insanları sindirerek ve insanlara dalga geçerek komik olduğunuzu zannediyor olabilirsiniz. Ama dalga geçtiğiniz şeyler size dönüyor da olabilir. O geri zekalı, o Allah malı ismini bile doğru yazamaz filan dediğiniz zaman sizin I Q'nuz sorgulanıyor. Bunu unutmayın. Gelelim. Bak şaklatmıyorum, bak ne susturuculu yapıyorum, gördün mü? Bu kulaklık dostu olduğumu da gösterir. Sizi dinliyorum. <laughs> Yazıyorlar alta çünkü. Abi öyle bir şaklatıyorsun ki böyle titriyorum olduğu yerde diyorlar. İşte arada şaklatacağım, arada şaklatmayacağım. Sürprizli. <laughs> Dört. Kötüyse bir şey arkadaşlar. Eğer ki bir şey hakkında kötü bir şey söyleyecekseniz o yoktur. Onu yok sayın. Hem kendi hayatınızda hem sohbetiniz, iletişiminizin içerisinde. Eğer bir şey hakkında söyleyebileceğiniz iyi bir şey yoksa susun arkadaşlar. Çok sevdiğim bir laftır. Gerçekten söyleyeceğin daha iyi bir şey yoksa konuşma. Bizde o yoktur çünkü. Biz böyle sırf konuşmuş olmak için hadi buna bir geçireyim ben de konuşmuş olayım. Hani benim de sesim çıksın. Hani insanlar beni de bir fark etsinler diyerek sırf konuşmuş olmak için insanları bazen kötüleyebilir, durumları kötüleyebilir, eleştirebiliriz. Bunların size döndüğünü unutmayın. Gelelim beşincisine. Samimi duygularınızı söyleyin arkadaşlar. İnsanların bazı davranışları, karşındakinin ya da o ortamda bulunmayan üçüncü kişilerin davranışları sana kendini kötü hissettirmiş olabilir. Olabilir yani, hiç kimse mükemmel değil ve insanlar birbirlerine zarar veriyorlar duygusal olarak. Ama kendi duygularından yola çık. Yani bu yaptığı davranış beni üzdü. Böyle davrandığı için kırıldım. Yani o bencil biridir demek yerine onun yaptığı bu davranış bana kendimi değersiz hissettirdi demek, başkasını kötülemeden kendi samimi duygularınızı ortaya koyarak karşı tarafla samimi bir ilişki kurmanıza ve böylelikle de insanların sizin hakkınızda o söyleyeceğiniz kötü şeyleri düşünmemesine vesile olur. Kapış? Gelelim, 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 gelelim Zenci Perşembe yarın. <laughs> Bütün fonetik hataları yaptıktan sonra suçlu arama. Yani insanları ve durumları, içinde bulunduğun ülkeyi, coğrafyayı, bunları suçlamayı bırak. Çünkü suçladıkça sen aslında hem kurban durumuna düşüyorsun, hem sana ah canım ya hayatındaki hiçbir şey hakkında da sorumluluk almıyor imajını veriyorsun.
Hem de aynı zamanda suçladığın şeyler sana da geri dönüyor S T T gereği. Dolayısıyla evet insanlar kötü olabilirler. Evet başına çok kötü şeyler gelmiş olabilir. Evet içinde bulunduğun ülke sana tam olarak istediğin şeyi sağlamıyor olabilir. Ama bunun için onu sürekli bir şekilde suçlamak hiçbir şekilde ne diyaloğa, ne bu ikili ilişkiye, ne de sana bir şey katmayacak. Dolayısıyla suçlu aramayı bırak. Gelelim yedincisine. Yukarıdan bakmak, kendini onlardan daha zekiymiş gibi konumlandırmak. Sen sanki her şeyi daha iyi yapıyormuşsun gibi böyle üçüncü kişiler hakkında ya da durumlar hakkında konuşmak karşı tarafa şu imajı verecektir. Ya bu sürekli bir şekilde başkalarının aptal olduğunu, başkalarının değersiz ve yetersiz olduğunu söylüyor ama işte demek ki onda da bir yetersizlik, değersizlik var. Demek ki onda da bir aşağılık kompleksi var ki sürekli bir şekilde yukarıdan bakmaya çalışıyor. Yani S T T gereği senin aşağıladığın insanların konumuna sokarlar seni karşındakiler. Gelelim sekizincisine. Kendinizi motive edin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pozitifin negatifi yendiği, üç yanlışın bir doğruyu götürmediği, doğruların yanlışları götürdüğü çok güzel bir ortam vardır, o da sosyal ilişkiler. Pozitif sosyal ilişkilerde her zaman negatifi yener. Kendinizi motive edin, yüksek olun, pozitif olun. O zaman ortamdaki negatifleri daha da sivriltmiş, onları böyle grubun içerisinden daha hiçbir şey söylemeden ayrıştırmış olursunuz. Sen ne kadar negatifsin, ne kadar karamsarsın, ne kadar kötü konuşuyorsun demek yerine siz pozitifliğinizle onları dövün arkadaşlar. Gelelim bir sonraki maddemize. O da karamsarlardan hemen şu anda kurtulun. Evet, insanlar sizi aşağıya çekiyor olabilirler. Bazı insanlar çok karamsar olabilir. Onlara ayak uydurmak yerine ya evet evet işte o çok kötü, evet o da evet evet filan demek yerine onlarla birlikte o karamsar çukurlara girmek yerine siz onlardan kurtulun ve pozitif insanları etrafınıza toplayın. Böylelikle siz de sürekli bir şekilde kendinizi iyi hissedersiniz. Gelelim bir sonraki maddemize. O da kötüyü onaylamayın arkadaşlar. Sadece grubun içerisinde ya da bu diyaloğun içerisinde var olabilmek adına, kendinizi kabul ettirebilmek adına insanlar hakkında yapılan kötü eleştirileri sakın ola ki onaylamayın arkadaşlar. Eğer ki inandığınız bir şey yoksa bunun içerisinde, hatta inandığınız bir şey olsa dahi insanlar hakkında yapılmış olan dedikoduları, kötü eleştirileri onaylarsanız sizin de o dedikoduları ve kötü eleştirileri yapanlardan hiçbir farkınız kalmaz. Beraber onayladığınız o kötü ondan sonra dinleyen üçüncü kişiler tarafından dönüp size girer. Üçlü şekilde. Üçlü çok moda bu aralar çünkü. Arkadaşlar gelelim bizi beğenip paylaşıp takip etmeyi unutmamanıza. Umarım size faydalı olabiliyoruzdur. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Size bütün konuları hem psikolojik hem sosyolojik platformda hocamla beraber anlatmaya çalışıyoruz. Arkada çok tatlış bir ekibimiz var. Niye? Çünkü sizi hayata ve yatağa hazırlıyoruz. Ben Özgür Uysal. Dersimiz bitmiştir arkadaşlar. Bu işler ince işler. Sevgiler.